Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili dostlarım. Kova ve yükselen kovalar. Şubat ayı için bir açılım yapıyorum. Şubat ayındaki gelişmelerinize bakacağız. Bakalım hangi yönlü gelecek olaylarınız. Sizler de niyetlerinizi tuttuysanız açıp yorumlamaya başlayalım. Şöyle bir bakayım. Bir kişiye veya bir olaya duyduğun özlem çok artmış şekilde çıktı. Belki geçmişte yaşadığın bir olayı özlüyorsun, o günlere özlem duyuyorsun. Belki de bir kişiyi özlüyor olabilirsin. Daha öncesinde hayatında olan ama şu an olmayan biri olabilir bu kişi. Bazı insanlarla inatlaşır vaziyette çıkmışsınız. İnadınızı kırmanız ve daha yapıcı tavırların olacak bu olayla ilgili. Artık olayın her nedenden dolayı çıkıyorsa, niçin inatlaşıyorsan, belki ön yargılı davrandığın bir konun olabilir. Bu dönem daha ılımlı yaklaşacaksınız kişilere veya olaylara. Ve bu tutumun sayesinde, bu davranışın sayesinde hayatına olumlu olanı, güzel olanı çekeceksin. Yani bir inadını kırman, yani önünde bir set var sanki, o olaya bir türlü ulaşamıyorsun veya o kişiye bir türlü ulaşamıyorsun. İnadın yüzünden belki, ama dediğim gibi daha sıcak tavırlarınız olayınızın akışını değiştirecek. Geçmiş zamanda gördüğünüz bir rüyayı bu zamanlarda, özellikle Şubat ayına bakıyorum ya, yaşama ihtimaliniz çok yüksek. Daha öncesinden hayali kalmış sanki bu olayın, yani rüya olarak, hayal olarak kalmış ama çok netleşmiş bu tarafta olayın. Bunu gerçekte yaşayacaksın ve yaşanılan bu olayla rüyan aklına gelecek olabilir. Ben bunu hani daha önce rüyamda görmüştüm dedirtecek bir olay. Ama size huzur veren, size ilham veren bir olay. İki kişi arasında veya iki olay arasında kalmış olabilirsin. Bu durum can sıkıntısı yaratıyor olabilir sizde. Karanlık bir yerde sanki ellerini açmışsın ve ellerinize sanki manevi bir ışık yağmış gibi. Bu olayınız hani şöyle olabilir, gece dua ediyor olabilirsin. İnanç noktasında kendini o zamanlarda daha enerjisel olarak yoğun hissediyor olabilirsin. Bu yaptığın dualar aslında bu olayınızda bir aydınlanmayla sonuçlanacak bir şekilde gelişecek.
İlişki hayatınızda yaşanan dalgalı durumlar söz konusu gibi. Kafanın karışmasına neden oluyor gibi görünüyor. Bazen modunuz çok yukarıda çıkmış, kendinizi çok mutlu hissetmişsiniz. Bazen de yaşanan olaylardan veya karşı taraftan duyduğun sözler veya o kişinin hareketlerinden dolayı bu enerjin aşağı doğru çekilmiş gibi. Yani iki yönlü duygu ve enerji akışı var burada. Bazen çok mutlu hissediyorsun kendini, bazen çok mutsuz, kendi başına kalmış hissediyorsun. Bazı konularda karşı taraftan çok talepkar olabilirsiniz. Hem duygusal olarak hem maddi olarak bir şey istiyor gibisiniz sanki. Yani bu kişiden görünürde elle tutulur bir şeyler yapsın istiyorsunuz. Sizin için yapacağı bir şey. Yani belki de elini taşın altına koysun istiyorsun. Senin gösterdiğin cesareti göstersin, ilişkiye öyle yön versin istiyorsun. Ama sanki bu insan hep sizden almaya çalışmış gibi. O yüzden istediğin yönde ilişkin akmıyor. Sizden bekliyor. Biraz bencilleşmiş, biraz egosu tavan yapmış gibi. Ama bu kişiye karşı yapacağım bir tepki, vereceğim bir karar veya bir sözle bu kişi kendine gelecek. Bunu kendine getireceksin. Bir yöntem bulmuşsun sanki, aklında düşünmüşsün. Bu kişiye yapacağın şey çok etkili ve başarılı olacak. Kendine getirecek bu kişiyi. Evet, şurada da arkadaşlar yatar vaziyette bir insan çıkmış. Ama başı dik yukarı doğru. Sağlıksal açıdan, belki ruhsal, belki fiziksel açıdan rahatsızlık duyan yakınlarınızdan olabilir, ev hanenizden olabilir veya siz olabilirsiniz. Sıkıntılı durum yaşayan bir insan, bakın başını yukarı doğru kaldırmış. Artık sağlıksal olarak şifalanacak, hem ruhunun dinginliğini yaşayacak, hem fiziksel olarak artık eski düzenine geçecek gibi. Sağlıklı bir şekilde hayatına devam edecek gibi. Kafasını dik tutmuş bu insan. Evet, dileklerimizi burada tutuyoruz. Bakalım neler gelecek. Bir tane değil, hatta iki tane çok büyük isteğin var. Sanki şu duygusal yönlü istediğin şey Şubat ayında çok hızlı bir şekilde gelişecek. Bu maddiyatla istediğin bir şey olabilir. Ve bu biraz sizi bekletecek, maddi olan her neyse.
Gönül kapılarını kapatmış bir insan var. Ama artık yalnızlıktan sıkılmış gibi bu insan. Ruhsal olarak daha önce tanıştığın bir insanla artık bu dünyada görüşeceksin gibi hissettirdi burası. Yani ikinci baharını yaşayacak gibi, ikinci baharını yaşayacak gibi bu insan. Adeta öyle çıkmış. İkinci bir evlilik yapabilir belki. Yani tekrardan mutluluğu yakalaması ve günlerinin güzel geçmesi söz konusu bu insanın. İş ve kariyeriniz adına artık belinizi doğrultacağınız zaman gelmiş. Elinizde olan maddi bir varlığı satıyor gibisiniz sanki. İşin adına kullanacaksın. Sanki kafanda geliştirdiğin bir proje için ya da ortaklaşa yapılacak bir iş için bu maddiyatını kullanacaksın. Bir iş yeri açma söz konusu olabilir. Veya bir şeyler alıp satmak gibi ufaktan başlayacağın bir işin aslında senin bile hayal edemeyeceğin kadar çok gelişip büyüyecek. Böyle bir işiniz olacak. Eğer işiniz yoksa, bu düşüncelerdeyseniz veya bu kişi bir iş yerindeki hayatına isteyerek son vermiş olabilir veya emekli olmuş olabilir. Böyle bir proje geliştirmiş olabilir. Çok yönlü değerlendiriyorum, yorumluyorum arkadaşlar. Yani veya işiniz var, ikinci bir alternatif olarak bunu hayatına geçireceksin ve buradan maddi kazanımların çok artacak. Belki çocuklarınız için böyle bir iş yeri açma projem var. Bu başarıyla sonuçlanacak. Yani imkanlarınızı daha çok iyileştireceksiniz. Ve şunu da söyleyeyim, birçok insanla görüşüyorsun bu işin için veya görüşeceksin. Akıl aldığın veya bu kişilerden maddi destek isteyebilirsin, bilemeyeceğim ama bu kişilerle görüşüyorsun bu olayın için. Evet sevgili Kova, mesajlarınızı çekelim kartlardan. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Kart mesajı çekiyorduk. Melek Tarot, Eş Ruhlar ve Eril Dişil mesajı çekeceğim. Şu kartı seçelim sizler için.
Evet, şurada bir yoğunlaştım. Şunu seçelim. Eş ruhlardan da seçip bakalım neler gelecek sizlere. Şunu seçelim. Ateş kralı, motive edici, idealist, hızlı, karizmatik. Odaklan, odaklan, odaklan. Vizyonla hareket et ve bir lider ol. Yaratıcı birinden tavsiye al. Evet dedim ya, danıştığınız, görüştüğünüz kişiler olacak bu iş projen için. Belki dedim çocuklarınız için, belki kendiniz için yeni bir iş yeri açabilirsiniz. Buralarda bulunabilirsiniz. Bu sizi çok motive edecek, hırslandıracak. Aynı zamanda ideallerin neyse buna kavuşacaksın. Taç çakra geldi. Bu çakra hayallerimizi, umutlarımızı ve gerçekleştirilmelerimizi temsil eder. Taç çakranı şifalandırarak ruh ve bedenini bütünleştirip dilek ve dualarını hayata geçirebilir. Eş ruhunla birlikte fiziki birliğe bir adım daha yaklaşabilirsin. Evet arkadaşlar, hayallerin, umutların neyse özel hayatınla ilgili olabilir. Bunları hayata geçireceksin. Artık ilişkinizde bir şifalanma dönemi, sıcaklaşan ilişkiler söz konusu olacak. Bu konunla ilgili dileğin, duan neyse, her neyse bu kabul olacak inşallah. Eril dişilden seçmiştik. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum geldi. Bakın falımda da söyledim. Sanki bu aralar daha çok talepkarsınız. Bu kişiden maddi manevi yönlü bir şey istiyorsunuz. Bu kişi bazı düşüncelerde kalmış. Bunları yerine getirebilir miyim diye bir düşünme aşamasında. Evet sevgili kovalar, sizler için açılımımızı yaptık. Diğer açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.